Herkese merhaba. Beşiktaş'ta transfer hareketliliği hız kesmeden devam ediyor. Siyah beyazlar kadrosunu güçlendirmek ve yeni sezona iddialı bir giriş yapmak adına önemli hamleler yaptı. Gelin Beşiktaş'ın transfer notlarına birlikte bakalım. Beşiktaş uzun süredir gündeminde olan yıldız golcü Tammy Abraham için Roma ile anlaşmaya vardı. Anlaşmaya göre İngiliz santrfor zorunlu satın alma şartıyla kiralanıyor. Bonservis bedeli ise tam on beş milyon euro olacak. Tahmin edersiniz ki bu rakam kulüp tarihinin en yüksek bonservis bedeli olarak kayıtlara geçti. yirmi yedi yaşındaki ve bir doksan dört boyundaki golcüyle dört yıllık sözleşme imzalanması bekleniyor. Taraftarların uzun süredir heyecanla beklediği bir E, forvet transferiydi. Kısa süre içerisinde resmileşmesi bekleniyor. Beşiktaş, Benfica'dan David Jurasek'i satın alma opsiyonuyla kiralık olarak kadrosuna kattığını resmen açıkladı. Biliyorsunuz dün de İstanbul'a geldi Jurasek eşi ve çocuğu. Geçtiğimiz sezon Hoffenheim'a kiralık forma giyen yirmi dört yaşındaki Çek sol bek tüm kulvarlarda yirmi iki maçta görev yaptı. Kulüp yaptığı açıklamada Jurasek'e hoş geldin derken yeni transferlerden de büyük beklentiler olduğunu vurguladı. Biliyorsunuz geçen sene Beşiktaş kötü bir sezon geçirmişti. E diğer yandan siyah beyazlar sözleşmesi sona eren Arthur Masuaku ile yollarını ayırdı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda takıma katılmıştı Demokratik Kongolu sol bek. E Beşiktaş formasıyla toplam yüz sekiz maça çıktı. üç gol ve on sekiz asistlik katkı sağladı. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda kazanılan Türkiye Kupası ve Süper Kupa'da da önemli pay sahibi olmuştu. Kulüp Masuaku'ya teşekkür ederek yeni kariyerinde başarılar diledi. Ve son olarak Suudi Arabistan ekibi El Kholood, Beşiktaş'tan kiralanan Jackson Muleka'nın satın alma opsiyonunu kullandığını açıkladı. Bu transferden siyah beyazlar toplamda iki milyon beş yüz bin euro gelir elde etti. Biliyorsunuz Beşiktaş'ın para ihtiyacı var. Muleka Beşiktaş formasıyla seksen maçta on beş gol üç asistlik performans sergilemiş. El Kholood'da ise geçen sezon otuz maçta yedi gol ve beş asist yapmıştı. Özetle Beşiktaş yeni sezonda güçlü bir kadro kurmak adına önemli adımlar atıyor. Forvet'e Tammy Abraham, sol beke David Jurasek, Masuaku ve Muleka ile de yollar ayrıldı. Yeni gelişmeleri ve transfer detaylarını kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Beşiktaş'ın yeni transferi Jurasek hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Beklentiyi karşılayabilir mi? Yorumlarda mutlaka görüşlerinizi yazın ve üzerine beraber yine konuşuruz. Başka bir transfer videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.